Artık bu videoyu yapmak biliyorsunuz bu kanalın adetlerinden oldu. Ve yine o gün geldi çattı. Yıllar sonra bu adam 500 kere ev değiştirdi. Ama yine bugünün geleceğini bilmiyordu. Evi neredeydi lan? Hadi bakayım. Reis? Bu hangi video biliyor musun?
Hayır ya.
Abi adettendir ama ya yapmamız lazım. Biliyorsun.
Tam doğru çorapları giymedim bugün ya.
<laughs> Çoraplarını
Çok kötü abi. 8 gündür giyiyorum ya. Neyse hadi gel.
Abi bir şey diyeceğim. Quick speedrun bir ev vlogu diyorum ben. Tamam mı? Hatta bak ben senden önce başlayayım, tamam mı? Ben gireyim.
Tamam abi.
Burası salon. İşte herkesin her vlogda gördüğü salon. Koltuk falan. Hassiktir lan. Oğlum Nintendo Switch mi aldın amına koyayım?
Ha aynen geçen aldım ya.
Abi bir şey diyeceğim. Hiç kullandın mı bunu peki daha önce?
Yok birlikte kullanacağız. Şimdi aldım ya daha yeni.
Hacı ben bundan bayağıdır istiyordum ya. Adres var mı? Nereden aldın bunu?
Şeyden bizim sponsor yok mu abi?
Abi ben bayağıdır almayı düşünüyorum bunu da Steam Deck mi alsam yoksa bunu mu alsam bilemedim amına koyayım ya.
Yok sarmaz o. Mario oyunları yok abi onunla.
Ha? Mario mu? Abi Mario için almıyorsun ki zaten mevzuyu. Bütün Steam'deki oyunları oynuyorsun.
Ne göstereceğiz evde abi? Bu evde ne var ki gösterdik? Hiçbir şey yok. Şu kodumun bataryası zaten <laughs> 7 yıldır bir kere oynayacağız.
<laughs>
Oynayamadık ama koyayım. Kenarda şey duruyor.
Abi herkes zaten vloglarda gördü burayı işte. Al koltuk. İşte koltukta oturduk falan.
Detaylara inebiliriz hocam.
Mesela.
Burada küçük mikroskopik canlıları inceleyebildiğimiz demosal bir virüs şöleni.
Oo. Ben şu an mini PC'ye bakıyorum yalnız o.
Hayır hayır ya.
<laughs> Sikimde değil.
Bilimsel abi. Lan bunu da camlarını silmek lazım abi.
Oğlum bayağı iyi lan PC. <laughs> Lan böyle mi temizliyorsun? Hayır.
Abi kendi monitörümü temizlemiyorum bak.
<laughs> Hayır ya.
Bu işler önemli.
Abi böyle temizlenmez. Peki.
Allah'ım bütün seti bozdum.
<laughs> Evet. Salonda pek bir şey yok abi herhalde. Setup'ı göster. İşte iki monitör. Kasa. Evangelion.
Kasa var. Mikrofon var bir tane.
Başka yok herhalde.
Şurada Kinder koleksiyonum var. Barfix ayı ve tayfası tarafından ananızın
<laughs> Okey. Bitti. Kedi var bir tane.
Bu onu siktir et ya ben. <laughs> Bak bağlamaları göster.
<laughs> Oy. Bağlamalar.
Oy arkada kılıç. O kırmıştık onu biz tekrar yapıştırdık falan.
Yani ne lazım sana?
<laughs>
Müzikaliteyle ilgili ne lazımsa.
Emekli bir müzisyenin evi gibi burası çünkü burada gördüğüm kadarıyla <laughs> üstü örtülmüş abi ve Parodontax. <laughs> Ben bunun reklamını mı aldın ya?
Oha, güzel olurdu.
<laughs>
Yani şunu kullanmayı öğrenmeyi bekliyorum sadece.
Evet başka. Bir dakika hacı. Peki Posta gazetesi nedir?
Camlar silinmeli.
<laughs>
Haber öğrenmesen de camlar silinmeli. Günümüzde nereye gitsen camını silmek zorunda.
Günümüzde gerçekten gazetelerin bu yüzden kullanılması büyük şey abi.
Şunu göstermem lazım.
Evet.
Ya şimdi 8 gündür çalışıyorum, bok gibi yapacağım.
Evet.
1, 2. Şey.
<laughs> Tamam siktir et hadi gidelim mutfağa gidelim boş ver. Oy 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 oğlum lan çakı mı bu? Hayır şu an izleyenlerin kulağı onu uğradığını.
Hiç umurumda öyle olmuyor. Ne biçim kedisin lan sen? Sana son bir şov daha yapayım mı?
Evet. Ne yapıyorsun? Oy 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 oy. <laughs> Kedi kaçar. Hayır hayır. <laughs> Lan yavaş amına koyayım. Abi bu kediyi ne zamandır oynatmıyorsun? Tamam sakin sakin.
4 saat oynayabilir böyle. Şşt, pst, tut.
Aha. Vay amına koyayım.
Yakala.
<laughs> Okey.
Hadi gidelim başka odaya bakalım. Burada bir şey yok ya başka.
Abi zaten herkes gördü yani vlogda. Daha ne gösterebiliriz ki?
Bulmaca çözen kedi.
Bak bak oy. <laughs> Çok iyi amına koyayım ya. Of, abi yalnız. Bak son TikTok videosundan sonra bu yaptığım hareket biraz beni şey yaptı yani.
Aa, buradaki deliği tutturmam lazım.
Hadi lan.
Başka türlü açılmıyor yemin ederim. Aa, açıkmış zaten.
<laughs> Siktir.
Ben şaka yapacağım diye.
Okey. Okey.
Abi lan vardı.
<laughs> Lan var diye abi.
Burada biraz
Ya gördüğüm en zengin ve en fakir mutfak aynı yerde olabilir abi.
burayı bir toparlamam lazım.
Bunlar ne lan? Bu ne lan? Oğlum sadece Artvin bardağı mı var amına koyayım?
Yok oğlum.
<laughs> Sadece Artvin bardağı.
Şey var orada ya.
Ne?
Oğlum sponsor işte, bir sürü bardak.
Oy abi. Görmedim bunu da. ASUS bu arada. Asus'a sonsuz teşekkürler.
Kahve, çay, kahve, çay,
Yok abi eyvallah. Çay? <laughs> Hayır.
su.
Çok iyi su olur.
Tamam.
Su olur abi.
Kahve.
Kahve <laughs> tam kahve de olur. Yani güzel. Öğrenci evi mutfağı. Başka hiç gösterecek bir şey yok yani burada.
Pes etme. Pes. Bunu gösterebiliyor muyuz lan?
Bilmem gösteririz. Ne göstermiyorum?
Pes etme. Bak dağcı adam ölümün eşiğinde ama pes etmiyor.
Neden?
Çünkü Asus'un... <laughs>
Hadi gidelim ya. Dolabına bakayım mı?
Olur abi bak.
<laughs> Tamam bu kadar yeter.
Sen şunu gördün mü?
Orada videoyu durdurdular.
Irak'ın gördün mü?
Iakna ne lan? Bu ne gerçekten?
Okumaya çalış, ilk başta öyle geliyor.
Iakna lan! Sivas Kangalı! <laughs> Sivas Kangalı!
O benim için Irak'ın abi. Başka bir şey göremiyorum orada.
Çok iyi. İnanılmaz iyi.
Hadi gidelim.
Okey.
Bu kadar burası.
Okey.
Kapı da o kadar zor açılıyor ki.
Çok boktan bir kapı bu arada. Kulbu bile yok.
Ne bileyim.
Evet. <laughs>
Burası misafir odası ama içeride <laughs> iki kedi var.
Uy, bu ne lan? Oğlum hapsedilmiş bir kedi var içeride ya.
Konuşma lan! Orada yemeğini yemeye devam et.
<laughs> İki kedi olduğu için arada bir ayırıyoruz abi. Kediler işkence çekmiyor tabii ki.
Tuvalet, sıçış mekanı.
Tuvalet tamam. Sıçışmak. <laughs> Oy, işte bu ya. Man of the talking.
Buraya girmek istediğinden emin misin?
Nereye? Bir dakika lan. İso çok sıkı koyayım ha. Nereye abi?
Buraya girenler çıkamıyor abi. Emin misin?
Neden?
Yani en son geçen hafta bir arkadaşlar dur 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 dur!
Dur bir bakayım.
Lan dur!
Oğlum harbiden inanılmaz bir yermiş lan. Zifiri karanlık amına koyayım. ISO'yu arttırıyorum hiç sikim olmuyor. Reis. Siktir. Lan. Siktir.
Nerede lan bilgisayarım?
Lan.
Oğlum 2 gündür oyalıyorsunuz lan. Nerede lan? Bilgisayarımı getireceksiniz bana.
O ne lan?
Hey! Bir daha tehdit etmeyeceğim seni. Bilgisayarımı istiyorum. Kim lan o? Yakalayın lan şunu. Lan!
Lan.
Sen kimsin lan? Gel lan buraya! Gel lan buraya! Kaçma lan!
Lan. Ay. Ne?
Reis. Oğlum neredesin hadi?
Ne?
Hadi sistem hazırladık, seni bekliyoruz. Toplayacağız.
Ne sistemi lan?
Oğlum yeni sistem şey yaptık ya.
Aha.
Ayarladık, hazırladık içeride, gel. Topluyoruz. Hadi oğlum hadi, çocuklar bekliyor ya. 2 saattir bekliyoruz, geç. Ne oldu lan, iyi misin?
Ha?
Kapı kapanmadı ya.
Bilmiyorum ya, bir başım döndü de biraz.
Gel gel hadi gel. Gel bak şimdi bak. Gel kolay gelsin. Gel. Seni var ya inanılmaz bir yere götürüyorum moruk. Bak.
Ne?
Bak herif telefonda oyun oynuyor ama sistemde bak. Şu parça cennetini görüyor musun? Bak burası bir bilgisayar cenneti. Bak.
Bu bir kasa değil, hayır. Bu sadece ekran kartı. Asus'un ROG 4080 ROG yani. 4080 Super. Ne yapmak istiyorsun bu bilgisayarda? Bana onu söyle. Ol de ve olsun.
Oyun falan işte abi.
Tamam abi, oyun mu oynayacaksın?
Klasik.
Edit mi yapacaksın? Yayın mı yapacaksın? Ne istersen bak bak jelatini üstünde bak. RTX 4000 serisi. RTX ve DLSS. Şu odanın içerisindeki ışıklara bak. Böyle ışığın şu duvardan yansımasına bak. Şu camdan sekmesine, odanın içinde yayılmasına bak. Aynısını oyunda da göreceksin kardeşim. İnanılmaz bir görüntü. DLSS ne? Sen performans sıkıntısı çekiyorsun. Sana FPS lazım. İşte görüntünü bozmadan FPS'ini yükseltecek bir teknoloji DLSS kardeşim. Yapay zeka ile pikselleri alıyor, konumlandırıyor. Hem görüntünü kaybetmiyorsun hem performans artışı yaşıyorsun. Seni var ya tavana çıkartacak. Bir de 4000 serisi frame generation'lar falan. Uçuyorsun yani. Neyse bak ben bunu sakince buraya bırakıyorum. Burada nelerim var bak.
Tamam.
Z790E Wi-Fi. Wi-Fi 7. Sen Wi-Fi 7 diye bir şey duydun mu daha önce? Şu güzelliğe bak. Hala bak. Of, bunu ben senin yerine yapacağım ya sanırım bak.
Abi onu ben yapsaydım yalnız.
Sana onun yerine daha iyisini buldum kardeşim. Intel'in 14700K işlemcisi 14.
Sen mi?
nesil.
Takayım abi.
Bak abi bak o üçgenleri denkleştireceksin. Of bak bak. Buraya bastırdın. Hop sonra bunu alıyorsun kardeşim. Böyle biraz kaba kuvvet. Ellerim titriyor biraz çünkü böyle bir sistem ilk defa topluyoruz yani. Bastıracağım. Çok iyiydi. Bak ne kadar güzel duruyor. DDR5 Intel'in son teknoloji işlemcisi var içinde 14700K'mız. Burada Dominator RAM'lerimiz var. Corsair'ın 24x2 48 GB. Daha günceli yok. Bak şu anakartın güzelliğine bak. Duruşuna bak. Bak bir bak. Abi baksana şu anakarta ya. Yüksek RAM frekans hızı var. Deli gibi çalışıyor. Burada M.2 SSD var, görüyor musun? 7000 6500. 2 TB'lık Corsair'ın MP600 modeli. Gen 4. Bilgisayarın tuşuna basacaksın, Windows açılacak. GTA 5'te hiçbir ekranda beklemeyeceksin. Çok hızlı. Canavar gibi bir işlemcin var değil mi senin? Bu işlemciyi soğutman lazım. ROG Strix LC3 360 milimetrelik bir sıvı soğutma var kanka. Bu şurada gördüğün arkadaş. Şimdi birazdan bunu alacağım. Bu işlemcinin üzerine diye oturtacağım kardeşim. Şu güzelliği görüyor musun ya? 1000 Watt Aura Edition ROG Strix güç kaynağı. Senin eski sistemde, ilk sistemlerinde daha doğrusu, bir öncekinde değil de ilk sistemlerinde böyle bir hafif bir cozurdama vardı. Böyle bir mangalımsı şenlik vardı kasada. Olmayacak abi artık. Güzel güzel çalışacak. Hepsini de burada toplayacağız.
Sağlamlığı görüyor musun? Hyperion. Çok iyi oldu abi var ya. Of. Şuna bir bak. Şuna bir bak ya. Şu güzelliği görüyor musun? Bak parçaların uyumuna, ahenge bir bak. Ama bir şey eksik bence. Mahmut'un suratına bir bak. Orada hiçbir ahenk yok ama öyle minik bir problem var. Önemli bir detay vardı burada, ekran kartını sen takacaksın kanka. Yapacak bir şey yok. Ev arkadaşım olman hiçbir şey değiştirmiyor.
İyi iyi abi, deneyeyim senin için.
Tak abi. O ekran kartını takacaksın yani.
Bu neymiş böyle ya? Abi bir şey diyeceğim ya, yok ben bana fazla ya bu.
Oturt abi onu.
Bunu Mahmut taksın bence.
Abi tamam olur.
Okey miyiz?
Olur abi, olur olur. Tamam Mahmut tak abi o zaman. Herkes ekran kartı takabilecek diye bir kural yok Mahmut. ROG yani, anlatabiliyor muyum?
Abi bebek mezarı gibi ekran kartı vermişsin.
ROG yani kardeşim. Al. Bir de ona bir şeyler daha taksana. Bak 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 bak, bir şeyler daha takıyor bak. Özel power kablosu bak. Şunun bir çalıştırılmış halini görmeyelim mi? Ha?
Olur abi.
Abi onu bir dakika.
Gel yanıma.
Sahibi yapsın lan.
Yok abi, ben yapmak istiyorum ya. Müsaadenle ben yapabilir miyim?
Tamam hadi hadi yap, hadi hadi.
Abi bak, hazır mısın? Of. God damn man. Abi şu güzelliğe bir bak ya. Çok iyi abi, ışıklar yanıyor. Arabayı açsan arabayı. Arabayı aç. Tamam ben hallediyorum bunu.
Sıcak mı?
Sar sar.
Eyvallah abi.
Reis hayırlı olsun. Akşam evde lol mol atarız. Sen direkt lol kur eve geçince.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Haber ver. Heh.
Sen bugün Hürkan'ı gördün mü?
Yo, evde değil miydi?
Neyse abi. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam haberleş.
Lan.
Nerede lan bilgisayar? Oğlum 2 gündür oyalıyorsunuz lan beni. Nerede lan? Cevap ver. Sana diyorum sana. O bilgisayarı getireceksiniz lan bana. Kim lan o? Yakalayın lan şunu.
Gel lan kimsin lan? Kaçma lan!
From that day on, no more news could be obtained from the mentor's clone. He is still known to be somewhere in the outside world.